Hayatım bence bu proje tamamdır. Ne dersin? Bak balkonu da var.
Terası var mı?
Terası. Terası yok. Hah. Merkeze yakın. Metro da var. Bence bu tamamdır artık.
E bunda da Marmaray yok.
Marmaray. Haklısın hayatım.
Of, nasıl bulacağız? Neden Türkiye'de emlak sektörüne hakim, hani ne istediğimizi anlayacak, bize danışmanlık yapacak bir firma yok? Neyse, şimdi sıkıldım. Sonra bakalım.
Hey! Hayallerinizi ertelemeyin. İlerlemeyi seçtiğiniz sürece daima size uygun seçeneklerle ve bütçelerle kendinizi bizimle hep olmanız gereken yerde bulacaksınız.
Bulduk.
Hayatınızı kolaylaştıracak çözümlerle Elpis daima bir adım önde.